Günaydın herkese. Yeni bir günden merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben iyiyim. Birazcık yorgunum ve inanılmaz kafam dolu. Ee, dün yemeğe gittik. Ee, yemekten döndük. Ee, sonrasında işte kahve mavi bir şeyler içtik, çay içtik. Sonrasında uyuduk. Bugün şimdi erkenden kalktım ben. Mustafa işe gitti. Ee, beni almaya gelecek birazdan. Ee, bana ben siyah Converse istiyordum. Converse almış. Ama Converse'i otuz dokuz numara almış. Bana bir numara büyük ol-, oldu. Ee, diğer ayakkabıma bakarak almış. Ee, bazı ayakkabılarda biliyorsunuz ki kalıplar değişiklik gösterebiliyor. O yüzden bazılarında otuz yedi bile giydiğim oluyor. Bazılarında otuz dokuz bile giydiğim oluyor. Ama normalde otuz sekiz giyiyorum. Converse'de de otuz sekiz oluyor. Ama tabii ki Mustafa bunu bilmediği için, bilemediği için bana otuz dokuz numara bir Converse almış. Onu değiştirmemiz gerekiyor. Makine çalışıyor bu arada. O yüzden A V M'nin açılmasını bekledik. O işe gitti. Saat ona geliyor. Ben de hemen giyineceğim falan. Çıkacağız. Alacak beni. Gideceğiz. Bakacağız. Deneyeceğim yani. Denemeden almak istemedim. Ee, öyle yani arkadaşlar. Ee, bugün böyle çok yoğun bir gün olacak. Bu gece yola çıkacağız dört gibi. Yani aslında cumartesi günü olmuş oluyor. O yüzden inanılmaz hazırlıklarım var. Ee, valiz hazırlayacağım. Evi toparlayacağım. Kendimi hazırlayacağım. Sonrasında yolda yiyebileceğimiz bir şeyler hazırlayacağım. Ee, edit yapacağım. O kadar çok işim var ki size anlatamam. Ee, orada internet problemi olur diye e, videolar falan yüklenmez diye en azından edit yapıp YouTube'a yükleyeyim. Sonrasında işte sırayla yayını açarım diye düşündüm. İnşallah bu planımı gerçekleştirebilirim. İnşallah editi yetiştirebilirim. E, çünkü edit için iki video var. E, iki ayrı video olacak. O yüzden yani hangi birini yapacağım bilmiyorum. Çok yoğun bir gün. Bugün de vloglayacağım aynı zamanda. Hem vlog hem işler hem edit, inanılmaz yoğun bir gün olacak. Ama bugün de atlatacağız. Doğru planlama çok önemli. Şimdi ben makineye bir posta çamaşır attım. O makinedekiler çıksın. Onları hemen kurutma makinesine atacağım. Ee, sonrasında zaten ütü falan yapmayacağım. Yani o kıyafetleri orada zaten ütüleri zaten kırışacak. Ee, dolayısıyla bir valizimizi açarız. Böyle önce alacağımız kıyafetleri bir yatağın üzerine dizeriz. Sonrasında e, valize yerleştiririz. E, babaannemle dedem de geliyor bu yolculuğumuzda. E, o yüzden e, akşam üzeri onlara da uğrarız. Bir valizleri yerleştiririz akşamdan. E, çünkü direkt dörtte yola çıkacağız. Yani hiç valiz yerleşti mi, arabaya sığdı mı onlarla uğraşmak istemiyoruz. Önceden bunları hazırlayacağız. Bu da uzun yol kurallarıymış. Mustafa çok sık Böyle arabayla Rize'ye gidip geldiği için uzun yol kurallarını biliyor. O yüzden bana dedi bu uzun yol yazılı olmayan bir kuralıdır. Uzun yola çıkmadan önce mutlaka böyle arabayı her şeyi yüklersin. E, çıkış saatinden bayağı önce. Sonrasında yola çıkacağın zaman hiç onlarla uğraşmazsın yerleştirmekle vesaire. Bence de doğru, mantıklı. Ee, öyle yapacağız. Markete de gideceğim. Alacağım şeyler var. Eksikler var. Yani bilmiyorum ne yapacağımı, yola ne yapacağımı da karar veremedim. Bir patatesli börek yaparım diye düşündüm. Yanına bir şeyler daha yaparım belki. Ee, bakalım yani. Çok heyecanlıyım. Ee, bayağı uzun bir yolculuk bizi bekliyor. Herhalde bir on üç on dört saat falan sürer, belki daha fazla. Nasıl bir yolculuk olacak, nasıl gideceğiz bilmiyorum. Ama umarım güzel geçer. Yani uzun yolculukları, arabayla yolculukları severim. Ee, ama inşallah konforlu olur. Minder falan da götüreceğim böyle, yastık falan. Ee, hani rahat e, edebilmemiz için, babaannemle dedem özellikle rahat etsin diye. Ee, bakalım ya, heyecanlıyız. Bu gece yola çıkıyoruz. Yaklaşık bir herhalde yedi sekiz gün kalırız diye düşünüyorum. Mustafa bilgisayarını da götürecek, işlerini orada da belki devam eder. Ee, ona bağlı olarak belki de uzatırız, bilmiyorum. Ee, neyse şimdilik böyle. Ben şimdi hemen hızlıca giyineyim, hazırlanayım, çıkayım. Mustafa beni almaya gelsin. Sonrasında bakalım, daha kahvaltı bile etmedim. Kahvaltı dahi yapmadım. Ee, belki bir şeyler alırım dışarıdan. Ya canım hiç istemiyor. O kadar sıcak ki arkadaşlar, o kadar sıcak ki. Ee, evimizde klima da yok. Yani dün gece yandım bittim yani. Böyle bir sıcak yok. Uyuyamıyorsunuz bile. Ee, zaten hep erken kalkıyordum. Yine erken kalkıyorum. Değişen bir şey olmadı. Neyse çok fazla konuşmayayım. Ben hemen bir giyineyim. Yoksa Mustafa gelecek yani. Onu bekletmeyeyim. Sonrasında bir an önce şu ayakkabı işini halledelim. Evet, hazırlandım, hemen çıktım. İnşallah otuz sekizini bulabileceğiz. Tamam, otuz sekizini buldum çok şükür. Yok diye bir korktum. otuz sekizi varmış. otuz dokuz inanılmaz büyük geldi. Yani bayağı büyük geldi. Şeye bakalım. Rossmann'a. Aşağıda. Bayağı otuz dokuz büyük geldi. otuz sekiz tam oldu. Neyse ki bunu da hallettim. Bu işlem tamam. Şimdi bir Rossmann'a uğrayacağız. Oradan böyle bir deodorant falan bir şeyler bakacağız. Sonrasında zaten ben eve gideceğim. Artık bir şeyler yiyeyim. Hiçbir şey yemedim daha. Hemen göstereyim. Ay yırttım.
Şöyle bildiğiniz Converse. Ben bunları çok seviyorum. Şortların altına, kotların altına, elbiselerin altına çok güzel oluyor. Hiçbir zaman da modası geçmiyor zaten. Senelerdir var. Benim lise zamanımdan beri, ilkokul zamanımdan beri var.
Şöyle göstereyim. Gayet güzel bence. Çok güzel oluyor gerçekten şortların altına falan.
Evet, daha kahvaltı bile yapmadım. Saat on bir oldu. Pastaneden açma aldım. Onu falan yiyeceğim. Ee, sonrasında zaten evi falan bir toparlarım. Ee, ve çok daha işim var zaten, göstereceğim.
Bugün kahvaltım bu şekilde pratik. Peynir, zeytin, domates, açma. Başka da bir şey yok. Evde olanları böyle hemen koydum. Şimdi hızlıca bunu yiyeceğim. Sonrasında da hazırlıklarıma başlayacağım.
Makinem bitti. Hemen şimdi bunu boşaltacağım. Kurutma makinesine atacağım çamaşırlarımı.
Bunu size göstermemiştim. E, yatak odasında o depolama alanımda kurutma makinem var. E, markası Beko. Çok çok memnunum. E, yaklaşık bir herhalde üç dört aydır, belki daha da fazla kullanıyorum. Çok gerçekten memnunum. Şöyle kısaca hızlıca anlatayım. Burada bir haznesi var. Bayağı da büyük. Çamaşırları koyduğunuzda kuruttuktan sonra bunu her kurutmadan sonra boşaltıyorum. Bu haznesine su doluyor. Makineye kuruluma gelenler e, aslında bu makinenin gidere takılmaması daha iyi olduğunu söylediler.
Ee,
Hani bu şekilde haznesine su birikmesi daha iyi olduğu için ben de zaten e, hani olmasaydı, daha iyi olmasaydı bile yine de yatak odamda yer olduğu için yatak odama koyacaktım. E, burada içi böyle bu şekilde geniş. Burada da e, tozların biriktiği bir yer var. Burayı da her yıkamadan sonra boşaltıyorum. Baya baya e, toz toplamış oluyor. E, bir de koku kapsülü var o en alttaki filtrede. Orada da koku kapsülü yer alıyor. O da böyle çamaşırlara güzel bir koku veriyor. Şimdi hemen çamaşırlarımı atacağım. Sonrasında çalıştıracağım. Hemen çalıştırayım. Ben genelde bunu e, günlükte çalıştırıyorum. Sanırım günlüğü aldım. Evet. Günlükte çalıştırıyorum. Şimdi burada da kuruluk seviyesini ayarlıyorsunuz. Ben mesela en kuru seviyede istiyorum. Askı kuruluğu. iki saat on dakika diyor ama çamaşırlarım yaz ayından dolayı baya böyle kurumuş bir şekilde çıktığı için bu süre daha da azalacak şimdi. Gördüğünüz gibi bayağı başladı. Buradan ışığını kapatıyorum ben. İçerideki tambur ışığını mesela. Nasıl olsa içini görmek istemediğim için kapatıyorum. Şu an iki saat on dakika diyor ama bu süre azalacak biraz daha. bir saat yirmi dakikaya, bir buçuk saat gibi bir süreye e, kurutur diye düşünüyorum. Sesi de bu kadar.
Gerçekten müthiş bir kolaylık sağlıyor çamaşır olaylarında. E, her şeyi böyle çok biriktirmeden e, gün içerisinde bile yıkayıp kurutabiliyorum. E, ama ben zaten çok böyle boş çalıştırmayı sevmiyorum. Mutlaka bir şekilde e, çamaşırlar birikiyor. Ama hani böyle acil bir şey olduğunda hemen yıkayıp kurutabiliyorsunuz. E, onun dışında evde böyle hani çamaşırları asarsınız, yerlerde tozlar olur ya çamaşırdan kaynaklı. O tozlar bir kere bayağı azaldı. Çünkü zaten şu an makineye çamaşır attığınız zaman çıkardığınızda o toz filtresinde inanılmaz bir toz çıkıyor. Ee, gerçekten çamaşırların üstünde inanılmaz bir toz, kıl, tüy, bir sürü bir şey var. Onları bayağı güzel bir şekilde çıkarmış oluyor. Ve aynı zamanda hem çamaşırlar çok iyi kokuyor. Biliyorsunuz zaten çamaşırları yıkarken bir e, yumuşatıcı koyuyoruz ama e, kurutma makinesinde koku kapsülleri var. O kapsülleri sayesinde inanılmaz bir şekilde e, bayağı çamaşırlarda güzel kalıcı bir koku oluyor. Bu da çok güzel bir avantajı. Üçüncü avantajı da e, çamaşırlar e, çok az kırışıyor. Yani bayağı ütüyü de azaltıyor. E, mesela evde giyilecek bazı kıyafetler ütülemiyorum bile. Yani elimle düzeltiyorum. Gerçekten ütü bile gerektirmiyor. E, tabii ki nevresimler için yine ütü gerekiyor ama normal e, bu çamaşır askılığını astıktan sonraki o kırışıklık yok tabii ki kurutma makinesinde. Bir de tabii ki kırışık topları var. Onlardan almadım. Onlardan alsam belki işe yarar. Genelde çok övüyorlar onu da. Onu da bir deneyeceğim. Genel olarak çok memnunum yani. Zamanımı e, böyle evde o çamaşır dağınıklığı vesaire de olmuyor. Müthiş bir şey. E, ve mesela bakın şu an mesela bir yolculuk var. E, bir sürü çamaşır yıkayacağım. E, yanımıza almamız gereken işte sipariş ettiğimiz bir sürü bir şey yıkayacağım. E, ama onları mesela hemen pıt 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 kurutma makinesine atıyorum. Öyle yıkayacağım. Etrafta da dağınıklık olmayacak. Bence çok güzel bir şey. Hani düşünüyorsanız bence düşünmeden alın. Tavsiye ediyorum yani açıkçası. Ben zaten hep istiyordum. Evim de küçük olduğu için çamaşır asmak çok zorluyordu beni. Zaten evim küçük. Bir de çamaşırlar falan olunca zor oluyordu. O yüzden benim için iyi oldu yani. Benim için çok gerekli. Ee, şimdi birazdan sizinle valiz hazırlayacağız. Ama bu valizi hazırlarken tek tek işte şunu mu alsam bunu mu alsam diye upuzun bir video yapmayacağım. Öncesinde ben gidip birkaç ürün seçeceğim. Ee, genelde zaten e, kombin şeklinde ilerlemek istiyorum. Nerede ne giyerim, hava serinken ne giyerim, hava iyiyken ne giyerim gibi. Birkaç tane kombin yapacağım. Öyle size gösteririm. Aynı zamanda e, aldığım elbiseler vardı, ürünler vardı. Onları da göstereceğim. Şimdi ben e, gelen kargolarım vardı. O kıyafetlerimi bir deneyeceğim. Bir de üstümde görün. Zaten e, post atarım, e, mutlaka görürsünüz ama en azından bu videoda üstümde gör, görmüş olursunuz. İlk olarak size bu elbiseyi göstereyim. Bu böyle kareli, siyah beyaz bir elbise. Bayağı uzun bir elbise bu arada.
Şöyle kolları karpuz kol. İsterseniz bunu böyle düşük olarak da kullanabilirsiniz ki bence öyle de güzel olacaktır. E, isterseniz de bu şekilde kullanırsınız. Boydan boya düğmeleri var.
Ve bu gördüğün.
Şöyle düğmelerin belli bir alttan belli bir kısmı açılıp o şekilde de kullanılabilir. Bu böyle bayağı uzun bir elbise. Hiç de göstermiyor. Gayet güzel. E, hani Rize'de bu şekilde rahat giyerim diye düşündüm. E, ki çok da güzel duruyor aslında. Bilmiyorum siz nasıl buldunuz ama ben çok beğendim. Bol da bir elbise. Şurası böyle oturuyor. Altı tabii ki bol.
Aldım.
E, bunu Suadiye'den bir butikten aldım. Böyle sıra sıra aldığım butiklere göre göstereceğim. Bunu Suadiye'den bir butikten aldım dediğim gibi. Şimdi oradan birkaç parça bir şey daha aldım. Onu da göstereceğim size.
Bir diğer elbise
Elbisem de bu. Böyle çok güzel bir mavi tonu.
elbise
Bol bir elbise, bayağı bol. Şu an bir tık kırışık olduğu için çok güzel durmayabilir. Ama rengi falan çok, aynı zamanda bu şekilde cepleri var.
çok güzel.
Çok güzel bir elbise. Ben çok beğendim.
Evet, rengini.
Şimdi bir etekle geldim. Bu eteğe bayıldım. Gerçekten çok sevdim. Üstü yeni almadım. Üst benim eski. Burada kurutma makinesi bayağı ses çıkartıyor. Bir şeyler çarpıyor. Ee, eteğim çok güzel gerçekten. Şöyle göstereyim. Önünde bir yırtmacı var. Yırtmacı benim için yeterli bir e, seviyede açıkçası. E, kumaşının dokusu çok güzel. Şöyle desenini göstereyim. Deseni bir harika. Buna çok benzer bir eteği e, Zara'da görmüştüm. E, ama bedeni yoktu, alamamıştım. Ama bunu buldum, çok beğendim. Yani gerçekten çok şık. İster şık, ister spor, istediğiniz gibi kombinleyebiliyorsunuz. Çok beğendiğim bir etek. Bunu da üstümde göreceksiniz yani. Çok güzel gerçekten. Bayağı beğendim bu eteği de. Bunu da dediğim gibi Suadiye'den bir butikten aldım. Aynı butikten aldım bunları. Şimdi <laughs> devam ediyoruz. Bitmedi hala. Şimdi bu gömleği aldım bir de.
Evet ya.
Bu gömlek böyle iç gösteren, e, inanılmaz tiril tiril harika bir gömlek. Siyah bir gömlek. Oversize bir gömlek. Yani kotlarla, şortlarla bence harika olur. Şu an eteğim var diye hemen üstüne bunu giydim. Yani çok güzel bir gömlek gerçekten. Şöyle göstereyim desenini de. Böyle bir deseni var. Ütü falan istemez. Yıka giy çık. Gerçekten yıka kurut giy çık. Öyle bir gömlek. Asla ütü istemiyor. Yani sadece şurada bir çizgisi var. Onun dışında kendisi zaten hafif böyle bir kırışık formda bir gömlek olduğu için ütü istemiyor. Çok güzel oversize. Dediğim gibi içine ben böyle e, strapless büstiyerim var. Onunla birlikte giydim mi bence harika olur. Kotlarla, dediğim gibi kot şortlarla, eteklerle güzel olacak. Bunda böyle dolapta olması gereken zamansız parçalardan biri olduğu için almak istedim. Bu da böyle bir gömlek.
Evet.
Aldığım bir diğer ürün de bu oversize tişört. Bu da çok güzel duruyor. Altımda çok güzel bir siyah kumaş pantolon var ama böyle eşofman tarzı, çok rahat. Arkası lastikli. E, bunu da çok severek yine bir butikten almıştım ama bayağı oldu. Yani yazın başında almıştım. Nereden aldığımı hatırlayamıyorum. E, bu tişört böyle çok incecik böyle şey, e, kumaşı çok güzel gerçekten. Rengini de çok beğendiğim için bunu böyle almak aldıklarım da bunlar.
Bir diğer istedim.
Bunları Ankara'daki Pelin Şenoğlu butikten aldım. Zaten hep söylüyorum. Sanki böyle reklam yapıyormuş gibi oldum ama ürünlerini beğendim ve almak istedim. Şimdi önce üstümde böyle incecik, Tişört inceliğinde uzun kollu bir e, sweatshirt diyelim hadi. Sweatshirt var. Siyah beyaz böyle çizgili. Hani böyle hafif yaz akşamlarında serin olduğunda şortun üstüne bile giyebileceğiniz incelikte güzel bir sweatshirt. Yani bence yine dolapta olması gereken bir parça. E, altında çok güzel bir kanvas etek var. Yani bu böyle önleri cepli. Şöyle cepleri bayağı derin hatta. Güzel bir mini etek var. Yine tam benim belime göre, yani tam bana göre dikilmiş sanki. Çok da ideal bir boyda. Yani gayet güzel duruyor bence. E, buna konversler, şuraya konversleri düşünün bunun altına. Bence çok yakışacaktır. Böyle sevimli güzel bir etek bu da. Çok abartı değil. E, çok çok aşırı kısa bir boyda da değil bana göre. Yani tabii ki bu boyda giymeyenler de vardır ama bana göre güzel bir boy. E, üstümdeki de gerçekten çok güzel. Yani her zaman giyilebilecek bir ürün. Bunları da bu şekilde aldım. Şimdi devam ediyoruz yine aynı butikle.
Evet.
Bir diğer elbisem de bu. Vücudu saran çiçekli, altı böyle hafif daha geniş gelen bir elbise. Şuraları şöyle lastikli. Bu omuzları istediğiniz gibi ayarlanabiliyor. Çok güzel bir elbise. Kumaşı da çok güzel. Böyle e, mayo kumaşı gibi bir kumaşı var. Günlük hayatta giyebileceğim için böyle bir elbise tercih ettim. Çok rahat gerçekten. Esneme de yapıyor. Yani böyle istediğiniz gibi esnek bir kumaşı var. Çok da güzel böyle deseni var. Çok beğendim bu elbiseyi de. Bunu da yine Pelin Şenoğlu'ndan aldım. Çok da güzel gerçekten kumaşı. Yani kumaşı bayağı iyi bir elbise. Bu da çok güzel bir triko elbise.
Bu
E, şu anlık değil ama birazcık daha böyle sonbahar, ilkbahar gibi giyilebilecek bir elbise bence. E, kalitesi, dokusu çok güzel. E, boydan boya full böyle düğmeli. Sadece şu alt kısmında şöyle hafif bir yırtmacı var. Ama genel olarak güzel bir elbise ve bol, her zaman giyilebilir. Yani kilo alsam da ben bunu giyerim. O kadar güzel, rahat bir elbise. Bunu da yine aynı şekilde Pelin Şenoğlu'ndan aldım. Evet, makinem bitti. Hemen şimdi boşaltıyorum. Önce şuradaki suyu göstereyim. Yani bakın şu kadar falan bir suyu çıkmış. Bundan çok su çıkmamış. Bunu boşaltacağım şimdi. Şu haznesinden boşalıyor zaten. Bir de şuradaki tozunu göstereyim size. Bakın şu toza. Evet, işte bu kıyafetlerden çıkan toz evlerimizde birikiyor, birikmiş oluyor çamaşırları astığımız zaman. Ama bu şekilde bayağı e, tozlarından arınmış oluyor aslında çamaşırlar.
Evet, şimdi ben e, alacağım ürünlerden başlayacağım. Şu elbisemi zaten alıyorum. Bu mavi elbisemi. Orada giyerim zaten.
Bunları tabii daha güzel katlayacağım. Şimdi önce bir kombin. Siyah beyaz size gösterdiğim zaten elbisemi alacağım. Bunu da katlıyorum. Yani biz orada şu an sekiz dokuz gün kalacağımız için e, zaten herhalde bir sekiz dokuz kombin yapsam yeterli olur. Fazladan olması bence zarar değil. Şu siyah pantolonum var. Zaten geç, biraz önce de giydiğim. Şu siyah pantolonumu alacağım. Bu çok rahat oluyor. Çok güzel bir pantolon. Bunu alacağım. Bunun üzerine birkaç parça alabiliriz. Yani aynı pantolonu bir, iki kombinle de yapabiliriz. O pantolonla şu tişörtümü giyebilirim. Mesela bu da bir gün olabilir. Yani aslında şu an yaptığım kombinler üç günlük kombin falan. üç günlük kombinimiz çıktı. Bu siyah gömleğimi de alacağım. Bu siyah gömleği de kotla giyebilirim. O yüzden bunu da alacağım. Bu gömleği aldığım için içine o size gösterdiğim, içine giyeceğim bu stretch büstiyer. Ama zaten bayağı uzun, bayağı açık değil. O yüzden bunu da ekliyorum. Buna bir tek kot ekleyeceğim. Serin olacağı ihtimaline karşı zaten serin olacak. Bu siyah beyaz çizgili. Ben yine yanıma şu çiçekli elbiseyi de almak istiyorum. Onu da koyacağım. Şu an koyduklarım zaten yeni aldıklarımdan ibaret oldu. İki elbise, üç elbise koydum. Bir pan. Şimdi buna bir pantolon ekleyelim. Bir iki bir şey daha kendi dolabımdan ekleyeyim. Sonrasında neredeyse benim valizim bitmiş oluyor.
Koyu renk zaten.
Kotum var, onu koydum. Beyaz kotum var, onu koyuyorum. İki tane tişört koyuyorum. Bir beyaz, bir siyah. İki tane tayt koyuyorum. Bir tane siyah eşofmanım var, onu koyuyorum. Bir de şu bluzu almıştım. Bunu da ekliyorum. Bunu da koyarsam yeter gibi görünüyor. E, yatarken giyecek bir takım alayım. Bir takımım var.
Pijama de.
Onu koyuyorum. Bence bu tamam oldu. Benim en azından kıyafetlerim olarak. Ayakkabı olarak da e, Stan Smith'lerimi alacağım. Converse alacağım. Bir tane de spor ayakkabı alacağım. Üç tane ayakkabı yeter. Bir de terlik alırım. Bence yeterli. Çanta olarak da bir iki çanta aldık mı? Tamamdır. Ben en azından ne aldık, ne alacaklarımı şu şekilde hazırladım. E, Mustafa gelsin. Mustafa da kendinkileri hazırlar. Sonra akşam da hepsini e, toparlarım, koyarım valize. O şekilde bir hazırlığım olur. Şimdi e, makyaj malzemelerimi hazırlamam gerekiyor.
Öncelikle e, buraya nemlendirici kremimi koyuyorum. Güneş kremimi koyuyorum.
Pamuk koyacağım ama pamuğun içerisine şey koyayım. Şu kulak çöplerini de koyayım. Dağılıyor çünkü bunlar. Çıldırtıyor beni ondan sonra. Kirleniyorlar bir de. O yüzden pamuğumun içinde kalsınlar. Şöyle. Bunlar tek bir tek bir çanta yapacağım kendime. Her şeyin bunun içinde olsun istiyorum. Bu setin küçük bir makyaj çantası var. Bayağı kirlenmiş ama bunun içine ekleyeceğim şimdi her şeyi. E, fondöten koyuyorum önce. Sonrasında kapatıcı koyalım. Şu kapatıcıları alıyorum, fırçası ve bunu alacağım. Sonrasında eyelinerımı koyayım. Eyelinerım nerede? Şurada. Eyelinerımı koyuyorum. Sonra rimel koyalım bir tane. Rimel koyduk. Kaş ürünümü koyayım. Fırçasıyla birlikte kaşı koyduk. Sonrasında bir tane allık için allık fırçasıyla allık koyuyorum. Şu kahverengi kalemimi koyuyorum. Kaş sabitleyicimi koyuyorum. Hemen bir tane highlighter'ımı koyuyorum içine. Bu inşallah kapanacak. Dudak kalemimi koydum. Şöyle küçük bir fırça koyuyorum bir tane. Şöyle karıştırma fırçası ve normal fırça. Hadi bir tane daha fırça alalım. Şu üç fırçayı alalım. Fırçaları nereye koyayım? Şu iç tarafına asarım onları, koyarım onları. Bunlar çünkü büyük fırçalar. Sonrasında şu Kiko'nun parlatıcılı rujunu alalım. Başka hmm, şunları da alacağız. Bunları da alacağız. Şunlar kalsın. Şu da kalsın. Ha, rujumu, rujumu alacağım. Göz kapatıcısı Paint ile Paint Pot. Buna gerek var mı? Bence buna gerek yok. Bunu bırakıyorum. Bu seferlik kullanmayayım seyahat için. Şunu alacağım. Şimdi bu makyaj çantası tabii ki sığmadı değil mi? Onu da, o zaman bazılarını başka yere koyacağım. Mesela şunları. Bakayım fırçalar sığarsa fırçaları böyle alayım. Sığar. Tamam, bu böyle. Zaten yarın sabah da belki biraz makyaj yaparım. Yine açarım bunu ama en azından şimdi bir hazırlanmış olsun. Bu da tamam. Şimdi şurayı bir kapatayım. Şuraya e, bir dakika şöyle göstereyim. Kamerada inşallah gözüküyordur. Şuraya bu paletimi koyacağım. Revolution'un Pro paletini koydum. Bu hepsine tüm her şeye yetiyor. Tek bir palet alacağım. Şu e, bronzerımla e, highlighter'ı da bunun içine koyayım. Sonrasında fondöten fırçam var. Onu da koyuyorum. Bronzer ve kapatıcı fırça, yani fondöten fırçası, bu ikisini kullanıyorum şu fondöten olarak. Bu da bronzer fırçası. Aslında onları şöyle de asabilirim. Bakayım nasıl olacak. Ha bak güzel oldu. Bence böyle asayım. Buradan alırım. Bir dakika asabilirsem tabii.
Evet. Bunu da şöyle yapayım. Bence iyi oldu. Bu da böyle. Bu altına daha koyacağımız şeyler var. Mesela bunlardan bir tanesi. Ee, ne olabilir? Hı. Şu nemlendiricim olabilir. Aynı zamanda bu nemlendiriciyi de kullanabilirim. Duştan sonra kullanıyorum çünkü. Şunu alacağım yanıma ama bunu e, bir e, poşete bir şeye koyayım, akabilir. Kapağını kaybetmişim çünkü. Bunu öyle bir şeye koyacağım. Öyle koyacağım. Şu böyle soft bir e, pembe tonu, böyle hafif sürmek istediğim şey. Bunu da alayım yanıma. Başka ne kaldı? Deodorantım var. Yine dediğim gibi koyacağım ama bunların içinden kullanacağım zaten. Deodorantımı koydum. Sonrasında parfüm falan da alacağım. Onları çantaya da alırım. Onu buraya sığdırabilecek miyim ben bu arada? O suyu maşallah var. Vallahi bunu hatta üste koyabiliriz. Şöyle yapalım. Şunu üste koyalım. Aa, bak daha güzel sığdı. Diş fırçalarımızı da koyalım. Bu böyle bayağı iyi oldu bence. Her şeyi de topladı. Bu böyle tamamdır. Onun dışında düzleştiricileri, maşayı falan alacağım. Ben hepsini hazırlayacağım. Ee, en son artık bunları kullanırım. Öyle biter gider.
Evet, ben şu şekilde kendi eşyalarımdan oluşan e, valizimi hazırladım.
Bence.
Bir tane yağmurluk aldım size gösterdiklerimin dışında. Bir iki tişört daha aldım. Ee, onun dışında şu spor ayakkabılarımı alacağım. Converse'lerimi alacağım. Ee, bir de beyaz stansimitlerimi alacağım. Ayağımda da terlikle gideceğim. Rahat olsun yolda diye. Ee, bunun içerisine aldığımız hediyeleri de koyacağız. Ee, onun dışında Mustafa'nın kıyafetlerini bildiğim kadarıyla ayırdım. O da geldiğinde bakar, ekleme yapar, onu da koyarız. Bu orta boy valize sığacağımızı düşünüyorum. Yani sığarız diye düşünüyorum.
Evet, şimdi mutfağa geldim. Hızlıca böyle hazırlıklarımı yapacağım. Birkaç bir şey hazırlamaya çalışacağım. E, işte börektir, poğaçadır. E, yapabildiğim kadar onları yapacağım. Gerçekten artık böyle şuramdayım. <laughs> Yani yoruldum. E, hemen onları da hızlıca yapayım. Onlar da en azından aradan çıksın. Sonrasında zaten pişireceğim vesaire. Sonra da zaten kapanışı yaparım sizle.
Bunları çekerken şarjım bittiği için devamını çekemedim. Yetiştirmem gerektiği için de bekletemedim açıkçası. O yüzden bunlar da böyle oldu.
Bunlar da böreklerim. Böreklerim de güzel oldu.
Yani inanılmaz yorgunum. Duş alıp hemen uyuyabilirim. Zaten uyumam gerekiyor. Dörtte kalkacağız. Özellikle Mustafa'nın uyuması gerekiyor. O uyuyup bayağı uykusunu aldıktan sonra çünkü en çok o araba sürecek. Belli noktalarda ben de alırım tabii ama en çok o kullanacak. Ben o kadar uyku konusunda zaten kendime güvenmiyorum. Uzun yol deneyim de olmadığı için ona o kadar eşlik edemeyeceğim. Şimdi son kez şuraları toparlayayım. Poğaçalarım da soğusun. Sonrasında onları da
Saklama kaplarını alacağım. O şekilde götüreceğim.
Günaydın herkese. Ee, saat şu an gecenin dördü. Dörde geliyor. Dörde beş dakika var. Ee, hemen hızlıca dün akşamdan şöyle bahsedeyim. Valizleri toparladım, duş aldım, hafif saçımı kuruttum, yattım. Şu an hala arkası ıslak. Hemen giyindim. Şöyle bir tişört tayt giydim. Valizlerin son hazırlıklarını yaptık. Ee, kapıya da şimdi birkaç poşet yığdım. Mustafa part part aşağı indiriyor. Yaklaşık bir on dakika sonra çıkmış olacağız. Babaannemleri alacağız. Ondan sonra yola çıkmış oluyoruz. Şöyle çok hafif bir makyaj yaptım. Saçımın <laughs> önlerini hafif yaptım. Arkasını yapmadım. Şimdi hazırlandık. Şimdi çıkıyoruz.
Onlar orada değil ki. Şöyle yapayım.
Evet.
Yapamazsın.
Bagajımıza bayağı eşya koyuyoruz. Burada hala.
Şunu içeri mi alacaksın?
Bence arkaya alalım. Sen kahveni al. En son koyarım onu. Bunlar üste ezilmesin. Şu arkada üste koyarız. Yani gördüğünüz gibi bagaj <laughs> sığmıyor bile. Çok poşet eşyamız var. Ayakkabılar falan. Yani gecenin dördü şu an. Sabahın dördü daha doğrusu. Yolculuk başlıyor. Evet, babaannemle dedemi aldım. Arkada karanlıktalar, çok gözükmüyorlar. <laughs> Gün içinde daha çok gösteririm. Biz yola çıktık. Görüşürüz. E, bu vlogu burada artık kapatayım. Sonrasında yolculuk vlogu ile devam edeceğiz. E, aynı zamanda birazdan gün doğsun yeni bir video açılışı yapacağım. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.